Zehra Hanım Konya'dan arıyor bizi. Alo.
Merhaba.
Zehra Hanım.
Hayırlı günler. Alo merhaba.
Çok teşekkürler. Hayırlı günlerimiz olsun. Buyurun dinliyoruz sizi.
Ben rüyamı anlatayım. Hocam merhaba bu arada.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Buyurun.
Rüyamda e, banyoda gözüme yüzümü yıkarken sağ gözümde beyaz bir şey görüyorum. Onu gözümden çıkartmak isterken gözüm çıkıyor. Yere düşüyor. Ve ben gözümü avucuma alıp hastaneye gidiyorum. Ama hastaneye gittiğimde gözüm görüyor. Bir elim hani avucumda gözüm var ama iki gözümün de gördüğünü hissediyorum yani. Ve gözlerim yeşil renk oluyor. Halbuki benim gözlerim kahverengi. Bunun anlamını çok merak ettim hocam.
Şimdi Zehra Hanım ben şunu soracağım. Şimdi burada göz çıkmasına takıldığımız için sizin evladınız var mı?
Evet hocam var.
Şimdi hem göz aydınlığı haber alacaksınız hem de çocuklarınızın üzerinde eğer bir tanesinde ufak bir sıkıntı varsa aşılacak. Ama aynı zamanda eğer efendim
Evet hocam. Evet hocam var. Oğlum var.
Hı.
Sıkıntı mı var oğlunuzda?
E, Yo oğlum şükür iyi. Bir küçükken bir hastalığı hani birkaç hastalık atlattık ama şu an şükür iyi.
Hı.
10 aylık.
Gözünün çıkması çocuğun üzerinde bir nazar olduğunu ama göz aydınlığı alacaklarını fakat da sıkılacakları bir durum olmadığını yeşil olması Allah izin verirse evladınızı lütfen itinalı bir şekilde okutursanız çocuğunuz güzel bir makam sahibi olacak.
İnşallah.
Sağ olun hocam.
Zehra Hanım evlatlarınızın tahtı da bahtı da güzel olsun.
Siz de sağ olun. Amin. Amin.
İzmir'e gidiyoruz şimdi.
Amin.
Güzel İzmir'imize. Kim var? Gülcan Hanım. Gülcan Hanım.
Ee, merhaba, iyi yayınlar Nur Hanım.
Çok teşekkürler. Dinleyelim mi sizi?
Evet, ben hemen rüyama gireyim. Ee, şimdi ben e, rüyamda komşumuzun evindeydim.
Lütfen. Evet.
Bana bayram şekeri uzattı. Ben şu anda da yüzümü gördüm. Bir sürü tane tane toz şeker yapışmıştı. Rüyam bu kadar.
Ne görmüş efendim?
Ben
Toz çek.
Toz şeker yüzüne yapışmış değil mi?
Şimdi rüyamda ilk önce komşumun evindeydim. Bana bir bayram şekeri uzattı.
Tamam.
Sonra ben e, yüzümü gördüm. E, yüzüme de toz şekerler yapışmıştı böyle tane tane şeklinde.
Komşu bayram şekeri uzatıyor.
Tamam.
O yüzünde toz şeker.
Bir soru soracağım size. Bir soru soracağım.
Tamam.
E, efendime söyleyeyim. Sizin şu anda, şu anda lütfen e, bu rüyaya göre bir sıkıntınız olması lazım. Probleminizin olması lazım.
Tamam.
Ve bu yani evlilikle alakalı ya da işte bekarsınız biriyle alakalı ya da evlisiniz eşinizle alakalı bir sıkıntı. Bakın
Bekarım. Ya 3 ay önce görmüştüm hocam ben rüyamı.
evet ama şu var bakın bununla alakalı bir sıkıntı var.
Bir gönül sıkıntısı mı yani?
Bir gönül sıkıntısı olabilir. Yani bir insan bir insan yüzünüze gelecek. Şeker bulaşmış ya yüzüne. Yüzünüze gelecek.
Evet.
Sevgili kardeşim size destek verecek. Ama komşunuzun evinde bayram şekeri almanız size hayırlı bir kısmet gelecek ama lütfen.
Bu mevlid ortamı olur. Bir düğün ortamı olur. Bu tür ortamlara girdiğinizde dikkatli adım atmanız sizin için en hayırlısıdır. Yani burada bu hanım kızımızı tartacaklar.
Hmm, Gülcan Hanım.
Efendim.
Çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Tamam tamam. Çok
Tamam mı?
Rica ederim.
teşekkürler Nur Hanım.
Peki teşekkürler.
İyi yayınlar.
Hayırlı bir kısmeti var ama hani orada bir e, bayanın aracı olarak bu kızımızı tartacağını gösterir.
İnşallah. Cuma günü, Cuma günü bekarlara dua ettireceğim. Burada Yusuf hocamla beraber biliyorsunuz dua zincirimiz var. Tüm bekarlar için herkes birbirine haber versin. Evlenmek isteyen tabii hani. Bekar olup da hayatından memnun olan da var.
Evet.
Bekarlık sultanlık mı? <laughs> Ona siz karar verin artık bilmiyorum. Kimdi e, hattımızda? Ayşe Hanım. Ayşe Hanım.
Alo, iyi günler.
Hoş geldiniz Ankara'dan buyurun.
Teşekkür ederim Nur Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Hocama merhabalar diyorum.
Sağ olun.
Merhabalar kardeşim.
Ben e, rüyamda hocam genelde hep taşınıyor oluyor, görüyorum. Kiracıyım sonuçta. Hep taşındığım evlerde ev aramaya çalışıyorum yani rüyamda. Taşındığım evlerde de genelde giriş katları oluyor. Ve bu katlar genelde zemin kat ve böyle e, samanlık gibi oluyor bazen.
Hı hı.
Yatak yorgan çok gördüm bugün rüyamda mesela. Aynı şekilde ev ararken gittiğim evlerde. E, çocuk gördüm. Bir de hocam sucuk
Ayşe Hanım girebilir miyim konuya?
Ayşe Hanım bir şey söyleyeceğim. Hocam konuya girmeden önce bunu mesela bana anlatmış olsaydınız yatak yorgan ben sıkıntı diyebilirim. Doğru mu?
Yok. Yatılı bir misafir gelecek ya da kişi yatılı bir yere gidecek ya da eşi yatılı bir yere gidecek. Ama eninde sonunda Allah nasip ederse ev sahibi olacaklar bu kardeşimiz. Dişinden tırnağından biriktirerek bir mal sahibi olacaklar.
Olacak mı?
Allah'ın izniyle.
Hocam pekala sucuk da gördüm. Bugün çok sucuk doldurdum yani poşetlere.
Kızım pişmiş miydi çiğ miydi?
Çiğ, kendi yaptığımız, kendi benim babamgillerin yaptığı sucuklardan dolduruyorum.
Tamam. E şimdi şu şöyle bir şey var. Hani sizinle alakalı olumlu düşünen babanız ya da ananız mesela olumlu bir şey düşünüyorsa burada onların fikrini bozmaya çalışan bir takım kişiler olabilir.
Evet.
Ama kim bozar? Hani ev ahalisinden birileri.
Ev almayı düşünüyorlar mesela hocam.
İşte yani budur.
Ya bu kadar olur. Ayşe Hanım inşallah hayalinizdeki eve kavuşursunuz.
Evet. İnşallah. Ya kendi babam ev almayı düşünüyor.
Allah'ım bütün kiracıları kiracılıktan kurtar ya Rabbim.
Amin.
Bugün de benim dualarım böyle.
Amin.
İnşallah
Hocam pekala bu ev sizi tutmak istemiyorum ama ev almayı düşünüyorlar ama hep hep engel çıkıyor. E, Yani buraya ev almalarına mı delalet acaba diyorum.
E dedik ya işte sucuk o çiğ sucuk. Bakın pişmiş olsaydı sucuk şu anda evin içinde olacaktınız. Çiğ olduğu için işinizi bozuyorlar.
Öyle mi hocam?
Ama bekleyin bakın bu işiniz olacak.
sabır sabır.
Çok sağ olun.
Sucuk uzundur bilirsin.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sucuk uzundur bilirsin.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah.
Öptük sizi.
Şimdi sucuk uzun olduğu için bakın sucuk uzun uzun olduğu için çiğ sucuk hani pişmemiş ya. O ne olur? Habire süreç uzuyor. Habire uzuyor.
Ay hocam çok...
Ha.
Ama kendi eliyle yapıyor. Kendi evin içerisinde bu dedikodu var, bu laf var.
Bir şey söyleyeceğim. Bakın gülüyoruz bunları ama bazen tebessüm ediyoruz ama hayatın içinden mevzular, konular.
Evet.
Bak nasıl hocam biliyor. Diyor ki ev alacaksın ama e, sucuk çiğ olduğu için gecikme oluyor.
Evet. Ev ahalisinin içinde birileri o işi bozuyor.
Yağmur Hanım var İstanbul'dan.
Buyursunlar.
Alo Yağmur Hanım.
Alo.
Hoş geldiniz.
İyi yayınlar Nur Hanım. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz iyi misiniz?
Biz de çok şükür. Ee, Ben çok rüya gören bir insanım.
Çok şükür. Öyle mi?
Ee, Evet her gün her hafta deniyorum şansımı ama bugün düşürebildim çok şükür.
Hadi bugün bak demek ki bu hafta şanslı haftasınız. Burcunuz neydi sizin?
Evet. Burcum Akrep Burcu.
Heh, çünkü yengeçlerin bu hafta şanslı haftası demişti Nuray Sayarı.
Evet.
Acaba dedim yengeç misiniz?
İnşallah. Evet onu biliyorum. <laughs> Teşekkür ederim.
Hadi bakalım hemen lütfen anlatın bize rüyanızı.
Ee, Bugün evet ben e, hocam merhabalar. Fransa'ya gidiyoruz biz ailece eşim çocuklarım.
Fransa'ya gidiyorlarmış.
Fransa'da ve Paris olarak biliyorum rüyamda bunu yani. Yerleşim gibi, kısa bir yerleşim gibi düşünelim bunu. Öyle anlıyorum ben rüyamda.
Tamam.
Yani onu, çocuklarım var, e, kızlarımı okula yerleştirmeye çalışıyorum. Özel bir okulmuş, çok şık bir okul yani. Sonra yanlış oluyor, küçük kızımı aynı okula falan yerleştirmiş oluyoruz. Sonra çıkartıyoruz, kötü bir okula veriyorlar. Sonra geri getiriyoruz. Tekrar geri getiriyoruz. Sonra küçük kızımla ilgili olarak ona bir ayakkabı alıyoruz. Siyah bir çizme. Büyük bir hani onu alıyoruz dışarıdan. Sonra onu gö- alıp gelirken okula geri dönerken başımıza böyle beyaz olarak gördüm yağıyor. Dolu yağıyor beyaz gül şeklinde.
Bölmek istemiyorum ama mesaj belli.
Buyurun hocam.
Yağmur Hanım.
Evet buyurun.
Ya elinize bir fırsat geçecek ya da o fırsatı kaçırmak üzeresiniz eşinizle beraber.
Evet anlıyorum. Öyle bir şeyler var ama.
Var var. Buraya onu gösteriyor yani.
Hmm.
Var ama değil var. Allah'ın izniyle. Ama sallantıda inşallah olur. Biraz duacı olun. Biraz da bekleyin. İnşallah bunu kazanacaksınız.
İnşallah. Sabır gerektiren bir durum yani.
Müthişsiniz hocam.
Evet.
Yağmur Hanım. İnşallah muradınıza, hayalinize kavuşun.
Teşekkürler.
Öptük size.
Amin.
Hoşçakalın. Beyza Nur Hanım attığımızda çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Ankara, e, Afyon, Konya dedik. Yin- Şimdi yine İzmir'e gidiyoruz.
Evet.
Demek ki bugün İzmir bizi izliyor.
Allahu Teala'nın Allah'ın gönderdiği
Beyza Nur Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhabalar.
merhabalar kardeşim. Allah'ın gönderdiği her şey nettir. Peygamberler nettir. Kur'an nettir. İndirilen ayetler nettir. Melekler nettir. Siyahtır, beyazdır hayat. O yüzden ya evet ya hayır dersin, ya var ya yok dersin. Rüyalar da nettir ama şifreyi çözmek meseledir.
Bilmediğimiz için o netliği de sizden öğreniyoruz vallahi.
Evet. Çok şükür Rabbime. Çok şükür inşallah bir şeyler yani bize verdi ama biz daha Hazreti Yusuf peygamberin ayağının altındaki toz bile olmuyoruz yani.
Harikasınız, harikasınız hocam. Beyza Nur Hanım dinliyoruz sizi. Sevgili adaşım.
Hocam Evet hocam şimdi şey ben rüyamda e, şu an nişanlıyım.
Hı. Aa söylemeyin ama hayatınızla ilgili.
Hayat hayat anlatmayın bana.
Ha, anlatmayayım tamam.
Evet.
Şey rüyamda eski sevgilimi gördüm. E, nişanlım ve ailesi bizim evdeydi.
Oo, maşallah.
Ee,
Ee,
Ve eski sevgilim de kapıya gelmişti ailesiyle birlikte. İlk önce ablasını gördüm. İşte diyordu yani e, Onur hala seni seviyor falan. İşte geliyorlar böyle. E, anneannesi, dedesi falan hepsi bizim e, akraba, tanıdık. Onları gördüm. Ondan sonra e, nişanlım benim daha önce hayatımda e, birilerinin olduğunu bilmiyor. Yani nişanlım hiç sevgilim olduğunu bilmiyor.
Beyza Nur, o konulara girme kardeşim.
Evet.
Şimdi senin rüyan şunu gösteriyor. Zaten önceki sevdiğin insan seni bazı konularda çok oyalamış. Bu rüyaya göre Allah nasip ederse sen önüne bak. Rüyan seni şu şekilde uyarıyor. Onlar pişman olmuş, kapıya gelmiş, gideceklermiş, şuymuş, buymuş derken şu var kızım. Sakın bir yanlışa düşme. Yani senin için hayırlı olanı takip etmeye devam et. Zaten yanlışlar ortaya çıkacaktır bazı şeyler. Şu anda kafanın içinde o mu bu mu diye şu anda teraziyle dartıyorsun. O yüzden eğer ikileme düşersen kızım bir şeyi başaramazsın.
Yok hocam şey.
Zaten o kişiden de bence e, Onur dediğin kişiden de umudunu tam kes yani bırak.
peki teşekkür ediyoruz.
Hocam ben hocam bir şey söyleyeceğim.
Lütfen buyurun.
Rüyam daha bitmedi de şey elinde balyozla e, eğer benim olmazsan seni öldürürüm falan diyor. Ve nişanlım da çok şaşkın şaşkın bakıyor.
Peki.
Kızım bak burada bu rüyada yani ne olursa olsun dikkatli ol. Sen nişanlına devam et çünkü hayal kırıklığına uğratacak.
Hala Beyza'cığım ikna turlarında ama.
Evet. Evet ikna edemez beni. Bu rüya ne gösteriyorsa onu söylerim.
Evet.
Yani bu.
Adıyaman Tuğba Hanım.
Buyursunlar.
Hoş geldin.